Nereye gidiyoruz abi? Sürsen söyleyeceğim.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Eşref Rüya'nın bomba gibi gelecek otuzuncu bölümü konuşacağız. Ama önce durmalıyız, nefes almalıyız. Çünkü bu dizide olan olaylar öyle bir hal aldı ki insan gerçekten nerede başlayacağını şaşırıyor. Şimdi yirmi dokuzuncu bölümüne bakıyoruz ve ben size şunu söyleyeyim, otuzuncu bölümde patlaması muhtemel olan şeyler var ki kafayı yemeyesiniz. Öncelikle şunu söylemeliyim. Eşref Rüya bu sezon çıtayı öyle bir yerlere taşıdı ki her hafta ekran başına oturduğumuzda bambaşka bir heyecan yaşıyoruz. Peki neler oldu şimdiye kadar? Nisan vuruldu, Eşref adeta deliye döndü, Hıdır'ın Kadir'in babası olduğu ortaya çıktı, İhtiyar devreye girdi. Yani bir sürü bomba patlıyor arka arkaya. Ve şimdi gelelim asıl konuya. otuzuncu bölümde neler yaşanacak? yirmi dokuzuncu bölüme baktığımızda ilk dikkat çeken şey şu. Hıdır herkesin önünde Eşref Tekin'in yetimlerin babası ve Yakup Baba'nın gerçek varisi olduğunu açıklıyor. Yani arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Bu demek oluyor ki yeraltı dünyasının kuralları gereği artık Eşref resmen tahta çıkıyor. Ama tabii ki bu durumun herkesi mutlu etmesi beklenemez değil mi? Özellikle de Kadir gibi birine. Kadir yıllarca bu tahtın kendisinin olduğunu düşünmüş, o koltuğa oturacağını hayal etmiş bir adam. Ve şimdi ne oluyor? Hıdır kendi babasının kendisini tanımayarak Eşref'i öne çıkarıyor. Bu Kadir için öyle bir tokattır ki. Ama işin asıl ilginç tarafı şurada. Hıdır neden bunu yapıyor? Yani düşünsenize, oğlunuz Kadir ama siz onun yerine Eşref'i seçiyorsunuz. Bunun altında ne var? Ben size söyleyeyim ne var. Hıdır Kadir'in yaptıklarını biliyor. O çocuğun ne kadar acımasız, ne kadar güvenilmez biri olduğunu gördü artık. Ve Hıdır belki de ilk defa hayatında doğru bir karar veriyor. Çünkü Kadir'e o tahtı vermek yeraltı dünyası için felakettir. Ama bunu yaparken oğlunu da tamamen kaybetmiş oluyor Hıdır. Yani adam iki ateş arasında yanıyor resmen. Şimdi Kadir'in tepkisine gelirsek, fragmanda Kadir yetimlere bir şey söylüyor. Artık Eşref yok, ihtiyar onun fişini çekti diyor. Yani Kadir hala oyundan düşmedi arkadaşlar. Tam tersine adam daha da tehlikeli hale geldi. Çünkü artık kaybedecek bir şeyi kalmadı. Babası onu tanımıyor, tahta çıkamıyor, Eşref her şeyi eline alıyor, Kadir'in şu anda içinde biriken öfke bir volkan gibi ve bu volkan otuzuncu bölümde patlamaya çok müsait görünüyor. İhtiyar meselesi de çok önemli bir nokta. İkinci fragmanda görüyoruz ki ihtiyar Eşref'i kaçırıyor. Evet, yanlış duymadınız. Eşref kaçırılıyor. Ve sadece o değil, ekibinin geri kalanı da ihtiyarın eline düşüyor. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. İhtiyar kim? Neden Eşref'i kaçırıyor? Bu adamın Fırat Koral'la ne gibi bir bağlantısı var? Çünkü unutmayın, Eşref yeni tahta çıktı, Fırat Koral'ın kim olduğunu araştırıyor ve tam bu sırada ihtiyar ortaya çıkıyor. Bu tesadüf olamaz değil mi? Bence ihtiyar Fırat Koral davasının merkezindeki isimlerden biri.
Ve Eşref tahta çıkınca bu eski güçlü isimler rahatsız oldu. Çünkü Eşref öyle biri ki sadece kendine değil, yetimlere de değer veriyor. Kuralları değiştirmeye çalışıyor. Bu da eski kurt dediğimiz ihtiyar gibi adamları tedirgin ediyor. Yani ihtiyar, bu genç adam nereden çıktı da benim işlerime karışıyor diye olabilir. otuzuncu bölümle tahminim şu. Eşref'in kaçırılması üzerine yetimler ikiye bölünecek. Bir tarafta Kadir olacak, ben size söylemiştim, Eşref size babalık yapamaz diyerek kendi ekibini toplamaya çalışacak. Diğer tarafta ise Eşref'e sadık kalanlar olacak. Ve bu ikiye bölünme yeraltı dünyasında büyük bir kargaşa yaratacak. Çünkü yeraltı dünyasının en büyük kuralı birlik olmaktır. Birlik bozulduğunda ise her şey alt üst olur. Nisan tarafında ise işler daha da karmaşık. Çiğdem Nisan'ın savcı ile işbirliği içinde olduğunu öğreniyor. Yani Nisan artık hem Eşref'e hem de polise karşı dengeli durmaya çalışan bir konumda. Peki bu kadın gerçekten ne yapmaya çalışıyor? Sevdiği adamı mı kurtarmaya çalışıyor yoksa adaleti mi sağlamaya çalışıyor? Bence Nisan'ın içindeki bu çatışma otuzuncu bölümde doruk noktasına ulaşacak. Bir de unutmayalım, Nisan hafızasını yavaş yavaş geri kazanıyor. Savcının verdiği fotoğraf bazı şeyleri hatırlamasına yardımcı oluyor. Peki Nisan neyi hatırlayacak? Bence Nisan Feridun Koral'ın dosyasındaki bilgilerle kendi geçmişi arasında bir bağlantı kuracak. Belki de annesinin ölümünde, babasının tutuklanmasında Fırat Koral'ın parmağı olduğunu öğrenecek ve bu bilgi Nisan'ı tamamen başka bir yola sokacak. Çiğdem ise Nisan'ın elinde Feridun Koral dosyasını görünce hemen telefona sarılıyor. Bu da bize gösteriyor ki Çiğdem bu işin içinde çok derin. Çiğdem sadece Dinçer'in yanında duran bir karakter değil. O kadının kendi planları, kendi hedefleri var. Ve ben düşünüyorum ki Çiğdem aslında Fırat Koral'la doğrudan bağlantılı olabilir. Belki onun için çalışıyordur, belki onun talimatlarıyla hareket ediyordur. Bu yüzden Nisan'ın elinde o dosyayı görmek Çiğdem'i paniğe sokmuştur. otuzuncu bölümde Çiğdem'in yapacağı hamle çok kritik. Çünkü artık Nisan gerçeğe çok yaklaştı ve Çiğdem bunu engellemek için ne yapacak? Bence Çiğdem Nisan'ı hedef alabilir. Ya Nisan'ı öldürtmeye çalışacak ya da Nisan'la Eşref'i birbirlerine düşürtmek için bir oyun kuracak. Çünkü Çiğdem öyle biri ki her zaman arkadan vurmayı sever. Eşref'le Nisan ilişkisine gelirsek, fragmanda Eşref Nisan'a sen hayatımdaki tek güzel şeysin diyor. Yani adam gerçekten aşık arkadaşlar ve bu aşk için ölümü bile göze alıyor. Ama dikkat edin, bu sadece romantik bir sahne değil. Bu sahne aynı zamanda Eşref'in öncelikleriyle ilgili. Eşref tahta çıksa da, yeraltı dünyasının en güçlü ismi olsa da onun için en önemli şey hala Nisan ve bu zayıflığı düşmanları çok iyi biliyor. otuzuncu bölümde tahminim şu, İhtiyar Eşref'i kaçırdığında Nisan'ı da tehdit edecek. Ya bana istediğim bilgiyi verirsin ya da Nisan'ın başına kötü şeyler gelir gibi bir şantaj yapacak. Ve Eşref burada çok zor bir seçimle karşı karşıya kalacak. Tahta mı sadık kalacak, yetimlere mi yoksa Nisan'ı mı kurtaracak? Bu seçim Eşref'i parçalayacak.
Kadir'in planlarına geri dönersek, Kadir'in bambaşka planları olduğu söyleniyor fragmanda. Peki bu planlar ne olabilir? Bence Kadir ihtiyarla bir anlaşma yapacak. Ben sana Eşref'le ilgili bilgiler veririm, sen de beni tahta çıkarırsın gibi bir anlaşma. Çünkü Kadir artık her yolu mübah görüyor. O tahtı ele geçirmek için gerekirse kendi babasını bile satmaya hazır bir adam. Bir diğer ihtimal de şu, Kadir Nisan'ı kaçırtabilir. Düşünsenize, Eşref zaten ihtiyarın elinde. Bir de Nisan kaçırılırsa Eşref tamamen çaresiz kalır ve Kadir bu durumdan faydalanarak hem Eşref'i zayıflatır hem de kendi pozisyonunu güçlendirir. Bu çok Kadir'e göre bir hamle. Hıdır karakterine tekrar dönmek istiyorum çünkü bence otuzuncu bölümde en çok Hıdır sürpriz yapacak. Hıdır şu ana kadar hep sessiz kalmış, bekleyip görmüş bir karakterdi. Ama artık harekete geçti. Eşref'i tahta çıkardı, Kadir'i tanımadı. Peki bundan sonra ne yapacak? Bence Hıdır Eşref'i ihtiyarın elinden kurtarmak için devreye girecek. Çünkü Hıdır Eşref'e bir şey borçlu hissediyor. O çocuğu tahta çıkarmakla kalmayıp onu korumak da istiyor. Ama burada ilginç bir şey var. Hıdır Kadir'in babası ve Kadir şu anda düşman kampında. Yani Hıdır Eşref'i korurken oğluyla karşı karşıya kalacak. Bu babalar ve oğullar arasındaki savaş otuzuncu bölümün en duygusal sahnelerini oluşturacak bence. Hıdır bir noktada ben bu çocuğu öldürebilir miyim sorusuyla yüzleşecek ve bu soru onu içten içe yiyecek. Dinçer'i de unutmayalım, yirmi sekizinci bölümde Nisan'ı vurma olayının arkasında Dinçer vardı. Dinçer Eşref'e karşı intikam almak için elinden geleni yapıyor ve otuzuncu bölümde Dinçer'in intikam planı bir sonraki seviyeye geçecek. Bence Dinçer ihtiyarla da bağlantı kuracak. Ben sana Eşref'in zayıf noktalarını söylerim, sen de onu bitirirsin gibi bir teklif sunacak. Dinçer ve Çiğdem'in işbirliği de çok tehlikeli bir durum. Bu ikisi bir araya geldiğinde Eşref için gerçekten zor günler başlayacak. Çünkü Dinçer Eşref'i çok iyi tanıyor, Çiğdemse Nisan'ı çok iyi tanıyor. Yani bu ikisi bir araya gelirse Eşref'le Nisan'ı tuzağa düşürmek çok kolay olacak. Şimdi biraz da ihtiyar karakterini analiz edelim. İhtiyar kim? Ne istiyor? Bence ihtiyar yeraltı dünyasının eski kanunlarını temsil eden biri. Yani adam eski kafalı, sert, acımasız biri. Eşref gibi genç, idealist, değişim isteyen birine tahammülü yok. İhtiyar, bu dünya böyle işler genç adam. Sen gelip de kuralları değiştiremezsin diyen tiplerden. Ve ihtiyarın Eşref'i kaçırmasının nedeni de bu bence. Adam Eşref'e ders vermek istiyor. Sen bu işin nasıl olduğunu bilmiyor demek istiyor. Ama bilmiyor ki Eşref öyle kolay pes edecek biri değil. Eşref sokaklarda büyümüş, hayatta kalmayı öğrenmiş biri. İhtiyar onu kaçırarak büyük bir hata yapıyor olabilir. Çünkü Eşref o tuzaktan kurtulduğunda daha da güçlü olacak. otuzuncu bölümde Eşref'in ihtiyarla karşı karşıya geleceği sahne muhtemelen bölümün en önemli sahnesi olacak. Bu iki güçlü adamın konuşması yeraltı dünyasının geleceğini belirleyecek. İhtiyar belki Eşref'e şöyle yapsaydın daha iyi olurdu diye akıl verecek ama Eşref ben sizin gibi olmayacağım diye karşılık verecek. Ve işte o zaman ihtiyar anlayacak ki bu genç adam farklı.
Yetimler konusuna da değinmek lazım. Yetimler şu anda ikiye bölünmüş durumda. Bir kısmı Eşref'in yanında, bir kısmı Kadir'in yanında. Bu bölünme otuzuncu bölümde daha da derinleşecek ve belki de yetimler arasında bir çatışma çıkacak. Kardeş kardeşe düşecek. Çünkü unutmayın, bu insanlar yıllarca birlikte büyüdüler ama şimdi farklı taraflarda duruyorlar. Bu durum Eşref için çok acı olacak. Çünkü Eşref'in en büyük amacı yetimleri korumak, onlara bir aile olmaktı. Ama şimdi o aile parçalanıyor ve Eşref kendini güçlü hissedecek. Ben mi yanlış yaptım, ben mi onları böldüm diye düşünecek. Ama gerçek şu ki Eşref hiçbir şey yapmasa da bu olacaktı. Çünkü Kadir gibi manipülatif insanlar her zaman kaos yaratırlar. Nisan'ın hafızasını kazanma süreci de otuzuncu bölümün önemli bir parçası olacak. Nisan her hatırladığı şeyle birlikte kendini daha da karmaşık bir durumun içinde bulacak. Belki annesinin ölümünün aslında kaza olmadığını, babasının haksız yere hapse atıldığını anlayacak ve tüm bunların arkasında Fırat Koral'ın olduğunu keşfedecek. Peki Fırat Koral kim? Neden bu isim bu kadar önemli? Bence Fırat Koral yeraltı dünyasının gölgedeki lideri. Yani herkes ondan bahsediyor ama kimse onu görmüyor. Belki de ihtiyar Fırat Koral'ın sağ kolu ya da belki Fırat Koral aslında çoktan öldü ve şimdi onun adını kullanan başka biri var. Her ne olursa olsun bu isim dizinin sonuna kadar gizemini koruyacak gibi görünüyor. otuzuncu bölümde Eşref'in kurtulma planı nasıl olacak? Bence Eşref ihtiyarın yanındayken çok önemli.